Çüş be! Ulan sana değil, yoğurtla sarımsağa yazık olur be!
Aa, vallahi bayılacağım, dostlar bayılacağım!
Teyze, Saniye teyze!
Ah! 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 Ah, şerefimiz iki paralık oldu, konu komşuya rezil olduk!
Salim abi de ayartmış diyorlar, Neşet de Seyfi de yetmedi anlaşılan. Bir de arkadaşlık etmem onunla.
Vay başımıza gelenler! Burnumun dibinde senin gibi pırlanta varmış da nasıl görmemişim! Seyfi! Seyfi, ölüyorum Seyfi! Ay, ölüyorum!
Anne! Anneciğim ne oluyor?
Nebati sinirlendi.
Anne!
Bugün atmazsan nişanı yüzüne, Seyfi diye oğlum yok benim, anladın mı?
Tabii.
Yoksa sütümü helal etmem sana!
Ben biraz su getireyim teyze.
Çatlasın! Benim oğluma kız mı yok? Gülistan'ı alacağım sana!
Tabii Tonton anne, anne, anneciğim, anne, anne!
Of Allah'ım! Oh! Of Allah! Ay!
Buyurun.
Zahmet oldu, kapı açmasını biliyordum.
Rica ederim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Amma film be, amma film!
Buyurun!
Rica ederim, zahmet oldu, kapı açmasını biliyordum.
Rica ederim, nasılsınız?
Nasıl?
Neşet abi gönderdi.
İstemez, hadi yallah!
Ne haber şoförler güzeli, çayımıza tenezzül etmedin demek.
Yakamı bırak Neşet!
Ha, kuru gürültüye pabuç bırakacak göz var mı bizde? Bu arabayı yedirmem sana, gececi Neşet demişler bize.
Gececi Neşet, gececi Neşet! Gündüzcü olsan ne yaparsın be?
Ne mi yaparım, bu yollarda barındırmam seni! Ateşoğlu'na çevirdiğin numaralar bize sökmez.
Ağır ol Neşet, duvara çıkacaksın.
Boş ver abi, direksiyona yeni geçti daha posta koyuyor bize.
Hadi çakallaşma, yaylan bakalım.
İyi, gececi Neşet gider.
Yeşil yandı, gazla!
Yürü! Hadi be! Yürü! Otel parası veriyorsun, ayakta yiyorsun be!
Boş ver kerize Nebahat abla, ah, keyifler nasıl ondan haber ver ha!
Şükür cebimiz mangır gördü de bitimiz kanlandı biraz.
Baktım dilin şoför lisanına yatmış.
O kadar olacak Salim abi.
Bana bunu yapmamalıydın Neşet. Bırak beni, yalvarırım, bırak beni!
Yeter be! Kes artık!
Ben senin kölen miyim? Ne hakkın var beni buralara getirmeye?
Fazla uzatma, daha fena yaparım!
Benim gibi aciz kadından ne istiyorsun?
Sabrımı taşırma, sonra bir araba odun yersin. Şu sağdaki yola sap. Al, üstü kalsın. Hadi gel bakalım.
İnmeyeceğim.
İn diyorum sana!
Bırak!
İn diyorum! Ulan in diyorum sana!
Bırak!
Ben sana inmemeyi gösteririm. Öyle inilmez, böyle inilir. Gel bakayım. Yürü! Yürü diyorum sana, yürü!
Hayır!
Yürü!
Bırak, bırak beni! Nejat, yalvarırım!
Bırak onu! Hoş geldin Seyfi, buyur.
Bütün bu rezaletlerden sonra benimle nasıl böyle konuşabiliyorsun? Buraya nişanı bozmak, yüzüğü de suratına fırlatmaya gel.
Olabilir Seyfi, ama biraz soğukkanlı ol. Ayrılsak da iyilikle bitirelim bu işi.
İyilik bunun neresinde kaldı? Utanmadın mı şerefimi iki paralık etmeye?
Namusumla yalnız ekmek parası için çalıştım. Bunu böyle bilmeni isterim.
Namusunla ha? Sen bu yalanları başkasına yuttur.
O kadar uzun boylu değil. Ağzından çıkanları kulağın duysun, terbiyeni takın. Namusuma kimse bir şey söyleyemez.
Yok canım, söylersem ne olur?
Bana bak! Sen buraya nişanı bozmaya geldin değil mi? Peki, nişan bozuldu! Hadi çık git buradan, yoksa çok fena olursun!
Öyle olsun. Yanılmışım.
Kenan Usta, bunun motorunda bir vuruntu var, baksana.
Bakayım. Davayı kazanman ikimiz için de iyi oldu. Senin hukuk işleri müşavirliğin artık çantada keklik.
Kim bu kız?
Nefis parça değil mi? Hı, babası şoför de öldü. Kendi çalışıyor arabada. Alacak iş değil ya, yemliyoruz işte. Yakında avucumuza düşer. Ha, Nur Hayat'ı görmeye gelmedin daha. Neyse, vereceğim partide görürsün. <laughs> Kadın değil, ateş parçası mübarek.
Taksi! Hey, taksi!
Nişantaşı'na.
Bilmem hatırladınız mı beni?
Evet, eğer yanılmıyorsam...
Size çıkışan asabi müşterinin ta kendisiyim. Bir iş için garaja gelmiştim. Sizi görünce, hele durumunuzu öğrenince yaptığımdan utandım.
Rica ederim.
Yo, doğrusu bu. Özür dilemeliyim sizden.
Estağfurullah. Kabahatiniz yok. O gün meslekte ilk günümdü. Heyecanlanmıştım da.
Hele müşteri de benim gibi aksi olursa değil mi? Şoförlük kolay olmasa gerek. Öyle değil mi?
Başka ne yapabilirim? O ilk günü çok üzüldüm. Neredeyse vazgeçecektim ama imkanı mı var? Annem, kardeşim, ev kirası... Dayanıyoruz bakalım.
Dediğim gibi, aklınızda olsun. Herhangi bir müşkülünüzde mutlaka arayın. Elimden geleni yaparım.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Alo, buyurun. Özcan sen misin? Ah, pardon, birden sesinizi alamadım da Kenan Bey burada. Dicle!
Ne var?
Kenan Bey telefonda.
Ha, bir dakika geliyorum. Tırnaklarımı düzeltiyordum da. Alo, merhaba Kenan. Tabii şekerim, teşekkür ederim.
Partiyi hatırlat.
Ha, unutma, Ateşoğlu'nun partisine gideceğiz bu akşam.
Söyledi. Ama hoşlanmıyorum öyle toplantılardan. Sen gitmekte serbestsin tabii. Bilmiyorum, söz vermeyeyim. İhtimal belki gelirim.
Belki olmaz, mutlaka bekliyorum. Bak karışmam sonra. Güle güle.
Gelmiyor mu?
Canı isterse gelsin.
Falın zaten kötü çıkıyordu.
Fal, fal, fal! İşimiz Allah'a kaldı zaten.
Sen pullarına bak! Rahmetli paşa babam sağ olsaydı da... Dadılarla büyüyen kızının halini görseydi.
Koskoca Vişnezade ailesi, taşralı bir avukatın 3-5 kuruşuna kaldı değil mi?
Senin sayende! Sen para kazanmasını değil, ancak yemesini bilirsin. Miras yedi mahallebi çocuğu!
Bütün istikbalimiz Kenan'ın elinde. Kızımızı alırsa kurtuluruz, cayarsa sefaletten ölürüz.
Sezai, asabımı bozuyorsun!
Neyin bozulursa bozulsun! Öf! Hepinizden iğreniyorum zaten! Hı.
Ne o Kenan? Canın mı sıkılıyor yoksa?
Her gece aynı hayatı yaşamak, hele bizim şu yaşadığımızı yaşamak bunaltıyor insanı.
Ne var bunu alacak? Bak ne kadar eğleniyor herkes.
Ben sevmiyorum böyle eğlenceleri.
Nereye gidiyorsun?
Bir viski.
Hı. Oo, Kenan Bey nasılsınız? Hiç görüşemiyoruz son günlerde. Çok meşgulsünüz galiba.
Ben eski bir Fransız pulunun peşindeyim. Aylardan beri bir kadın arar gibi onu arıyorum.
Aman devam edin dostum.
Aa!
Oo!
Allah kahretsin, ver şunları, ver zarları, ver.
İpli zar getirin arkadaşıma!
Hadi yavrularım, hadi karagözüm, oh! Al bakalım.
Gele, Marsilya'ya vali oldun. <laughs>
Marsık kokuyor, marsık! Çarşamba, perşembe, cuma, bu da cumartesi!
Perşembe, cuma, cumartesi.
Ne biçim yazmışsın bunun kitabını be!
Aman!
Ama belki de gelecek sefere yenersin ha, boş ver be arkadaşım!
Nasıl boş vereyim ben, medeni nikah var.
Var mısın bir elde gececi Neşet'le oynamaya?
Al voltanı da fiyakanı bozdurma!
Gececi Neşet'in bileğini tavlada bükecek adamı analar daha doğurmadı.
Ha, helal olsun sana bu yollar Arap çocuğu! <laughs>
Aa, Paris'ten gazel istemez.
Ne vuruyorsun be?
Halep oradaysa arşın burada, attığım zarı küt diye oturtmazsam keserim bu bilekleri.
Bileğine bu kadar güveniyorsan kol güreşi yapalım ha!
Anlamadım, ne dedin ne dedin?
Ne?
Mikrofonun bozulduysa git tamir ettir. Ötme bozuk plak gibi!
Gececi Neşet posta koyanın cevabını taahhütlü gönderir. Kalk oradan arkadaşım, kalk bakayım.
Kalk oradan lan, kalk hadi bakalım, kalk hadi. Bilekten, bilekten.
Hadi.
Ay uf nasıl!
Fener Galatasaray maçından daha çok heyecanlanmadımsa ahirete kefensiz gideyim.
Vakitsiz öten horozun başını keserler.
Ummadığın taş baş yarar.
Bak yalnız trafik nizamnamesini...
Bırak şimdi nizamnameyi de başla.
Oldu.
Arkadaşım, bu iş burada biter.
Ya!
Kahveci, çaylar benden!
Naber buna bilek derler, bilek!
Ben olsam kendimi Sarayburnu'ndan aşağı atardım.
Gececi Neşet arkadaşımız, üzülme, mektup iadeliymiş.
Gececi Neşet gider, yürü!
Canım, teşekkür ederim.